Capdevila be. Geldi lan. <laughs> Bermen hoş geldin. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz beyler? Hoş geldiniz. Ee, evet tam zamanında geldiniz. Ulan ben geçen oldum ya Prime ile. Bilmiyorum vallahi Okan. O geçen dediğim bir ay önceydi herhalde. <laughs> Hadi lol geçelim size content. Yok lan ne rolü bilmiyorum ki. Bize gele gele Andanovic geldi. Andan. Hadi bakalım açıyorum o zaman. Hop bize de Arnautovic geldi. <laughs> Haydi bakalım. Hop. Hadi Kesi'yi alacağım. Kesi fazla çıkmıyor. Oba. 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 Çingenem çingenem. Kara gözlü çingenem. Bak Diaby geldi. Hadi güzelim benim. Hadi güzelim benim. Hadi geliyor. Ginola yolda. Hadi geliyor. Geliyor. Yok. Hadi yavrum be. Bir numarada Ginola var. Insigne. Hadi güzelim benim. Hadi güzelim güzelim. Nereye? Lori. Siyah atıyor iyi. Şimdi şöyle bir açtım. Hop. Evet şimdi kaça kadar şey yaptık ki? kırk tane vardı değil mi burada? dört falan filan. sekiz. birden otuz ikiye kadar söyleyin. Sayı söyleyin hemen açalım. Gerçi buradan da seçmesi zor olacak da. on, on bir. on bir demiştiniz değil mi? Aynen. Oo! Mansur Başkanım'dan dokuz geldi. Rüzgar'dan yirmi geldi. Ee, buradan kaç kaldı ki toplamda? Şu beş. beş. yirmi şu. yirmi sıfırın yirmisi yok. Şimdi Mansur Başkanımı açayım, dokuz demiş. beş. Hadi bundan sonrası bende artık yine. Sizde iş yok. Bural üç dedi. Hop. Bir tane pik çıktı ya buradan. altı. Hayda. bir açalım. Açtık bakalım hadi. iki. Dur lan nereye gitti? Oo, Bilge'ye bir abonelik bedava. Bizden. <laughs> Ama aboneymiş. <laughs> Kante. Oğlum bu ne lan? Allah Allah otomatiğe bağladı. Hangisini açtık hiç belli değil. N'Golo, N'Golo, Kante. N'Golo, N'Golo. Ee, sekiz demiş. Temiz. üç, altı, sekiz.
N'Golo Kante futbol hayatına son vermiş. Aboneyim abone. altı. Yani alamam bunu, kopya. Ben de bir açtım benim için. Baba, güzel verdi lan yine. yetmiş sekize göre bu arada iyi beyler. Çok çöp vermedi yani. Hatta iyi verdi. Ha, bir tane de promo çekersek güzel olur. Chelsea'li buldu iblis. Hadi bakalım, bunu açtım. Hop. Buradan da bir tane çektik. En kötü açana timeout. Kendim atmam lazım. Gerçi ben niye açtım ya? Tamam, sekiz. sekizi açtık o zaman. Yok. Kıvanç dört dedi. Yok, Kıvanç da sınıfta kaldı. altı alayım. altı. Yok, yine Fofana geldi bak. Bu bir işaret. Prime gelir daha iyi. yedi yok ki. altı varsa altı açayım senin için. yedi gitti. Bunu açayım. Hadi lan bir tane Ginola. Hadi lan. ikiyi açtım kendim için. Aa, üç demiş. Tamam. üçü açtım o zaman senin için. biri açtım. Bak şey geldi şimdi Fernandes. Talisca. Burada artık Ginola var. Kesin vardır. Ama iyi açtık genel olarak. Enzo Fernandez. Baksanıza şunlara. İyi geldi yine ya. O kadar çok şey değil. Oo Can. Hoş geldin. Tam dövüşçü olduk. Bin bin. İyi geldi yine. İlk on bir oynar. Baksana hep Premier Ligi kurduk. Fodder birikti. Tostçu. Aynen öyle. Sucuklu mu kaşarlı mı? Kıvanç hiç çıkaramadım bak. Kulağını çekeceğim. İyi geldi bu arada yani ne bileyim. Çok öyle baksana bir tane yetmiş sekizlik yok öyle. yetmiş, yetmiş dokuzluk bile iki tane var. Güzel bence. seksen ikilik falan da çok verdi. seksen üçlük verdi. İyi. İki tane uh, şunlara bak ne kadar kopyaymış. Lan tostçu geldi Real mi? Yok ya Kıvanç, sana kıyamam ben. Atmam sana tuğ. Burada şey yapacağım mı şimdi sen? Ee, burada yaptın. Diğer hesabını versene bana. Paketten var. Hayda. Bunları veriyorum o zaman. Hiçbir şey çeviremiyorsun bunları bu arada. Yok mu burada? Basayım bunları. Yokmuş. Adam sömürmüş hepsini.
Haydi ikon geldi. Marcano. Abone oldum, ses gelmedi. Geldi geldi. Duymadın mı? Vardı, bana geldi. Bu şeyler geliyor değil mi size bu arada? Hani bu görüntüler falan var ya. Şunlar geliyor değil mi? Ha bunların gelmiyor mu? Ha. Yine yapmam lazım o zaman onları. Tamam tamam anladım. Bozuldu onlar o zaman ya. Aslında şuradan yapsam onları. Bağlamam mı gerekiyor acaba? O sesin için. Dur bakayım. Burak hoş geldin bu arada. Aleykümselam. Veriyorum ya, şu an dönemem geri. Dur bakayım. Buna giriş mi yapmam gerekiyor acaba? Şimdi basacağım bakayım. Yine gelmiyor galiba değil mi? Soner aleykümselam hoş geldin. Tamam ses yoksa o zaman değiştirmem lazım sonra. Neyse yayından sonra bakarım ben ona. Hadi. Tüh. Oğlum şu buralara oyuncu paketi mi bu? Şaka gibi. Hiç vermedi ya. Hello sıra var sende değil mi? V C Luso gelsin. Upgrade yaparsın. Hadi basıyorum o zaman. Bastım. Allah belasını versin. Bütün elindekilerini verdi. Kimi alacaksın ki buradan? Çok çöp ya. Ama belli baksana. Papin win. Kimi alacaksın Ozan? Alayım. FIFA efsanesi zaten Gullit. Hmm. Biliyorum biliyorum basacağım tamam X'e. Şu an bastım X'e. Artık. Kaçarınız yok. Hop biri V C. Tamam şöyle yapacağım beyler. Ee, bir, iki, üç, dört. Bastım. Tık tık bastım. Dur bakayım.
Evet beyler geliyor geliyor. Kim bu? Ginola mı? Kim lan bu? Ginola mı harbiden? Oy. Yok Ginola değil de. Go. Go. Oy pasa bak rezalet. Oo bitiricilik çok seksi. Seksi erkek Papin tabii ki. Allah senin. Ulan bir Ginola gelse ya be. Ginola iyi olur. Yaya Toure çok iyi olur. V C Papin dedim. Aha. Bu kim lan? Oğlum bu kadar da olmaz ama gerizekalı mısın sen ya? Oo. Harbi bu kadar da olmasın. Gel bir tane daha üç tane ver. Harbi oğlum bu ne lan? Özelliklere bak. Bu kim lan böyle? Yaya Toure mi bu yoksa? <laughs> Papin. Yok yok bu Ginola olamaz ya. Şey de olamaz bu Yaya Toure falan değildir. O mu lan yoksa? Bu kadar fizik kimde var? Yok Kıraç olamaz be. Şey değil bu bu arada. Papi'nin üçüncü kartı herhalde. Allah'ın cahili. Oğlum cahillik özellikler öyle bir şey ki. Harbi adam şey gibi böyle süperstar gibi geliyor da. Süper özellikler var. Şu şeye falan bak harbi. Aa, Capdevila be! Geldi lan! <laughs> Çok istemiştim geldi sonunda. Geldi lan. Capdevila. Çok iyi oldu lan. Şunu çok istiyordum. İçim gitmiyordu o parayı vermeye buna. Çok iyi oldu. Capdevila. Gel bir de şimdi Yaya Toure gelir kesin. Beşincide. Kaan hoş geldin. Aleykümselam. Geldi sonunda lan. Bir de bunun özelliklerine çok hakim değilim öyle. Dedim bu kim acaba? Böyle yetmiş altı denge falan veriyor. İyi geldi iyi. Tek eksik yer orasıydı. Sırf paraya kıyıp veremiyordum. Aha al işte. Geldi Yaya Toure. Hayır gelmesin lütfen. Oğlum bu kim? Bu o değil de başkası bu. Harbi Yaya mı lan yoksa bu? İyi iyi rahatladım. Valla gelmesin. Şimdi ikisi birden geldi mi sıkıntı. Yaya Toure'yi alırdım tabii de. Ay ay. Aa, şu Capdevilla'yı herkese veriyor bu arada. Bayağı açtık ama hepsi V C. <laughs> Ginola şans getirdi bize. Ginola. Bıçkın normalde bir yedi sekiz tane falan vardı. dört tanesini aktif olarak kullanıyorum da. Diğerleri de öyle büyük karşılaşmalar için, bir de yatırımlar için. Ama hepsinde para var yani içinde.
FIFA yirmi ikide yok, yapamıyorsun. Yani FIFA yirmi iki mi oynuyorsun? Rafa var doksan ikilik. Ee, Tots kart herhalde. Yok, yapamıyorsun onu. Gold Mbappe'nin yanına bir milyona kadar forvet. Kim olabilir? Kim olabilir? bir milyon. Kim var öyle? Beyler yardımcı olalım. Eto pahalıydı herhalde. Turko hoş geldin. Sağ ol takibin için. Ee, ne kadardı şu şey? Aloveren diyecektim de. O da tam forvet değil tabi. Eto bir buçuk milyon. Şeyi doksan ikiliği. Prime'ı. V C'si iki milyon. Ee, Eto sıkıntı. Tremis hoş geldin. Butra, Butra pek şey olmaz da. Şu an oyuna çok uygun değil ya. Öyle. Kimi alabilir ki bir milyona? Ya bir Aloveran var. Ama o da tam forvet değil işte. Völler var. sekiz yüz on beş K. Ee, Griezmann o da çok ufak kalır gibi. Salah var. doksan ikilik. Biliyorum biliyorum. Butra dört beş de çok ufak kalabilir belki ondan. Bilmiyorum. Sever mi? Evet, Völler iyiydi zaten de. Ya Martial'a falan da şey yapabilirsin. Manchester biraz şey e, favori yani U E F A'da ya. Tur atlayabilir. Hem yatırımlık olur. Aynen bak Ginola da olabilir. Aynen. Biraz biriktirip Ginola alabilirsin. En iyisi o. Ne demek Vertigo? O zaman açalım beyler, alalım. O zaman Vertigo Kadir yedi dedi. Vertigo'dan Vertigo senden de bir sayı alalım o zaman. Gitme. Gitmeden. on tane Kadir yedi dedi. Açalım bakalım yediyi.
dört. Ah be. Vertigo başaramadı. Ozan dokuz dedi. Hadi lan bir tane. Gerçi buraya da çok vermesine de gerek yok da fodder versin bari de V C yaparız. Yarın falan. Ee, üç dedi Davut. Hadi bir tane be. Tuuu. Samo Baba'dan bir geldi. Hop hadi bakalım. bir aldık. Yazdan iki geldi. Hadi. Tuuu. <clears throat> A K Q J beş dedi. beş bomba. Hadi. Yok lan olmadı. beş aç al tertemiz kartını. Yok be, açtık beşi de alamadık. on açtım hadi bakın benim için. on numarada ne yatıyor? Şaka şaka sekiz. <laughs> O zaman burada. Lan hiç vermedi lan burada. Kötü. Tuh. Baya kötü verdi. Aynen. Azat e, iyi attı aslında bugün de. Buraya çok kötü attı. Anlamadım.